Filistin, savaş ve zulümlerle iç içe yaşamış bir coğrafya. Mazlum halkların sembolü olmuş bir ülke. Filistin bağımsızlık mücadelesi için uzun yıllardır İsrail'le savaş halinde. Bir taraftan İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları şiddetini artırırken, diğer yandan Batı Şeria'da İsrail'in yasa dışı yerleşim yeri inşası sürüyor. Müdahaleler ve İsrail ambargolarının bitmediği bölgede halk büyük maddi imkansızlıklar ve sıkıntılarla boğuşuyor. Filistin halkı bu makus kaderle uzun yıllardır yaşıyor. Son 100 yıl Filistinlilere sömürgecilik, sürgün, askeri işgal ve bağımsız bir devlet mücadelesini getirdi. Kayıpları ve acılarına sebep olarak gördükleri bir ulusla bir arada yaşamak mecburiyeti de cabası. Şimdi ise Filistin halkı kendilerini temsil eden milli mutabakata uzun yıllar sonra da olsa ulaşmış durumda. Filistin'in bağımsızlık mücadelesi örgütlü oluşumlarla her zaman var oldu. Hamas'la bağımsız Filistin için mücadele eden en eski örgüt El Fetih. El Fetih, 1959'da kurulan Filistin kökenli bir direniş örgütü. Filistin Kurtuluş Örgütü içinde etkin olan El Fetih ile Hamas, 2006 yılındaki seçimleri Hamas'ın kazanmasının ardından anlaşmazlığa düştü. Hamas'la Fetih arasındaki anlaşmazlıkların sonlandırılması için Mayıs 2011'de Mısır, Şubat 2012'de ise Katar başkanlığında uzlaşma görüşmeleri yapılmasına rağmen üzerinde mutabakata varılan konular uygulanamadı. El Fetih'in sürdürdüğü barış görüşmelerinin yıllar boyu sonuçsuz kalması, bu arada İsrail'in işgal ettiği bölgelerde sürekli yeni Yahudi yerleşim bölgeleri oluşturması, kitlelerin El Fetih'e duyduğu güveni gitgide zayıflattı. Uğradıkları haksızlığa karşıysa Hamas bir umut haline geldi. Filistin için bağımsızlık mücadelesi veren bir diğer örgütse kuşkusuz Filistin Kurtuluş Örgütü. Filistin Kurtuluş Örgütü 1964 yılında Yaser Arafat önderliğinde kuruldu. Filistin Kurtuluş Örgütü El Fetih, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ve Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi gibi örgütleri de kendi bünyesinde toplayarak etkinlik alanını genişletti. 1974 yılında örgüt, Arap Birliği, İslam Konferansı Örgütü ve Birleşmiş Milletler tarafından Filistinlilerin tek meşru temsilcisi olarak tanındı. 1980'li yılların başlarına kadar Filistin Kurtuluş Örgütü pek çok değişik grubu bünyesinde barındırıyor olmasına rağmen Filistin davasının önde gelen örgütü olma özelliğini korudu.
1987 yılında 1. İntifada'nın hemen öncesinde kurulan Hamas, kendini İsrail'e karşı direniş örgütü olarak nitelendirdi. Hareket kendisine İslamcılık ve Filistin milliyetçiliği gibi iki temel ideolojiyi referans aldı. Şeyh Ahmet Yasin Hamas'ın kısa adıyla bilinen İslam Direniş Hareketi'ni, Müslüman Kardeşler Hareketi'nin Filistin sahasında faaliyet gösteren Doktor Abdülaziz Er-Rantisi, Doktor Mahmut Ez-Zehar ve diğer üyeleriyle birlikte kurdu. Hamas, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Filistinlileri ve Müslümanları temsil etmekten uzak olduğunu, İsrail'e karşı mücadelede pasif kaldığı yönünde gerekçelerle kuruldu. Kısa dönemli amacı İsrail'in Filistin topraklarından çekilmesini sağlamak olan hareketin uzun dönemdeki hedefi 1948 sınırlarına esas alan bir Filistin devleti kurmaktı. Bugün gelinen noktadaysa El Fetih ve Hamas dahil 13 Filistinli grup Batı Şeria ve Gazze'yi kısa bir süre içinde açıklanacak tek bir hükümet altında toplamayı amaçlayan uzlaşma üzerinde anlaştı. Filistinli rakip gruplar Hamas ve El Fetih anlaşmazlıkları çözerek uzlaşı hükümetini kurmayı başardı. Bu sayede Filistin'de tarihi bir uzlaşma gerçekleşmiş oldu. Hamas lideri ve Gazze yönetiminin başbakanı İsmail Haniye, El Fetih ve Hamas'ın milli mutabakat görüşmelerini yüksek ulusal sorumluluk çerçevesinde yürüttüğünü ifade etti. Filistin halkına yönelik ihlallerin arttığı dönemde milli mutabakata varılması, anlaşmazlıklara son verilmesi, birliğin yeniden sağlanması ve tüm bunların başarıya ulaşması için gerekli kontrol mekanizmasının oluşturulmasını da ulusal bir görev olarak nitelendirdi. Diğer yandan İsrail, Filistin halkının yıllardır beklediği milli mutabakat hükümetini tanımayacağını her defasında vurguladı. Bu açıdan bakıldığında İsrail'in Filistin'de varılan milli uzlaşıya tepkisinin son günlerde Gazze ve Doğu Kudüs'e yönelttiği saldırılara rastlaması da dikkate değer olarak görülüyor. Tarih Filistin için önemli bir gelişmeye şahitlik ederken İsrail yine ateşkesi bozan taraf oldu. Filistin Milli Mutabakatı'nın gerçekleşmesinin üzerinden çok geçmeden İsrail, Filistin'e düzenleyeceği saldırıların gerekçelerini de hazırlamıştı bile. İsrail yönetimi 12 Haziran'da Batı Şeria'daki Gush Etzion yerleşim biriminde kaybolan 3 Yahudi yerleşimci gencin kaçırıldığını iddia etti. Bu konuda Filistin yönetimini sorumlu tutarak bu 3 gencin bulunması için İsrail parlamentosu orduya operasyon yapma dahil geniş yetkiler verdi.
Ordu birlikleri de o tarihten bu yana Batı Şeria'da baskınlar düzenleyip aralarında Filistin Meclis Başkanı Aziz Duveyk, milletvekilleri, eski bakanlar ve Hamas üyelerinin de bulunduğu çok sayıda kişiyi gözaltına aldı. Gazze'ye de hava saldırıları düzenlendi. Batı Şeria'da 18 gün boyunca kaybolan 3 İsrailli gencin cesetleri El Halil kentinde bulundu. İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların Gazze şeridinde 34 hedefe hava saldırısı düzenlediği belirtildi. Bu gelişmelerin ardından İsrail olayı adeta Filistin'den alınacak bir intikama dönüştürdü. Doğu Kudüs'te zorla alıkonulan Muhammed Ebu Hudayr'ın yakılarak öldürülmesinin ardından bölgede gerginlik daha da arttı. Olayların tırmanmasıyla İsrail, Gazze'ye yönelik Koruyucu Hat adı altında operasyon başlattığını duyurdu. İsrail, Koruyucu Hat adını verdiği işgalle yine sivilleri hedef alıyor. Gazze'de 2000 ev kullanılamaz hale geldi. Tonlarca bombanın kullanıldığı saldırılarda 100'e yakın Filistinli hayatını kaybetti. 600'den fazla kişi de yaralandı. Hastaneler vücutları parçalanmış insanlarla dolup taştı. Kayıpların çoğunluğunu çocuklar, kadınlar ve yaşlılar oluşturuyor. Bir kara operasyonuysa her an başlayabilir. Hamas ve El Fetih mutabakatının kesintiye uğratıldığı bu süreçte taraflar yine karşı karşıya getirildi. Filistin'de yaşananlar Kudüs'te 3. İntifada'nın başlayabileceği ihtimalini akıllara getiriyor.